İplik satıyorlar ya.
He.
İplik oraya bırakayım mı?
Tamam, gel bırakayım.
Yalan.
<laughs> Vallahi bırakacağım, gel.
Beni başka yere götürdü. Ben de bir dul karıyım. Aylığımı ödeyeceğim. 9 ay oldu.
Tamam teyzeciğim. Gidiyorsan ben gidiyorum. Niksar'a gidiyorum geliyorsan. Yoksa gidiyorum ben.
Niksar'ın yerinde bırakma beni. O iplikçinin orada.
İplikçi nerede işte? Ben seni bir yere bırakırım. Yüncü Ahmet var, oraya mı?
Nicamettin mi?
Yüncü Ahmet.
Ahmet değil, beri bak. Lokanta var ya. Lokanta hastaneden gelince. Hastaneye ödeyeceğim doğru ne de.
E hastaneye bırakayım o zaman, gel.
Yok, o iplikçinin oraya bırak beni. <laughs> Benimle de hani sen ne?
Ya ben Niksar'a gidiyorum. <laughs> Geliyorsan gel.
Gülme. Bak.
E tamam hadi geliyorsan gel hadi.
Şimdi belediyenin arabası gelecek.
O zaman belediyenin oraya kadar bırakayım, gel.
Belediye gittiyse
E, <laughs>
de git güle güle. Ben ne
hadi görüşürüz.